Yetişmesi gerekiyor diğer rakiplerine ve bu beşi kesinlikle alması gerekiyor.
Kalbim çıkacak yerimden ayaklarım titriyor Nursel Hanım.
Açıyorum. Üçüncü kayınvalidem. Dur bakayım kızlara. Açıyorum. Aç. Son bir sarılayım sana.
Açamıyorum Nursel Hanım. Biz beraber açalım.
Aç. Gönül. Ah, vallahi ben de çıktı zannettim ya.
Ben anlamıyorum. Bak nasılsın biliyor musun anneciğim? Bir saniye ben sana hepsini anlatayım. Benim yanıma gelmedi.
Gel. Ne? Söyle. Heh.
Dördüncü tabağa hiç bakmadın, yemedin, şöyle sosuna bile olmamış.
Baktım. Bak.
Gözün hep bu tarafta. Öyleyse dördüncü tabak niye var?
Baktım, tattım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben burada çok kızarttığım zaman, yaktığım zaman bu kadın bana yakmışsın, yakmışsın derken... bugün o ucunda bile yanık olduğunda bana bir verirken bugün neden yanık tabağa beş verdin?
Ucunda bile yanık olsa bir verir.
Soruyorum.
Yanık değil, kızarmış.
Gel bakayım, gel.
Yanık.
Yanık. Yanık değil, kızarmış.
Bütün herkes yanık dedi.
Yanık.
Bir tek sana göre yanık değil, değil mi? Yine senin dediğin çünkü.
Hem yanık içi de pişmemiş.
Gel.
Geldim, hadi seni ta.
Anneciğim gel. Hayır hayır. Bu şimdi yanık değil mi?
Tuğba sen...
Anne bu yanık değil mi?
E tamam, kızarmış.
Bunu bana normalde bu tabağı görsen bir verirsin değil mi yanık diye?
Tuğba tamam, sen kendi tabağına.
Hayır. Normal.
Sen kendi tabağına gel. Onu şimdi bak. Bu.
Anne beşi buna verdin. Kaçma. Dün de gönüle verdin.
Bir, ben sen bir veren senin tabağın değil mi? Sen bir almadın mı benden?
Ben tabağımdan memnunum. Benim tabağım sana dediğim gibi orta kızarmış. Her zaman ben orta kızarmış yaparım. Bak çevir çevir saklama.
Çevir.
Orta kızarmış.
He, çevir.
Bu ne?
Tuğba.
Anne bu ne? Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Her tarafı var ya tavanın.
Hı.
Kenarda kalıyor. Piştikçe et kendini kal.
Evet.
Sen yapmadığın için bilmezsin.
He, tamam sen ya.
Bana gelip burayı gösteremezsin. Havada kalmış. Ben biraz daha tutarsam buraları da yanar.
Hayır, bu az daha kızarması gerekiyordu.
Tuğba ben bir gireyim mi araya?
Bir de, bir de kimse demedi ki benim etime az daha pişmesi gerek.
Az daha kızarması. Az daha kızarması gerek.
Döndü çünkü ne yapar? Döner dolaşır bana. Sana da bin kere dedim burada benimle savaşma diye bana aynısını yapıyorsun. Ee, gerçekten konu çok farklı yerlere gidecek. Bana bin tembih ediyorsun çekime girmeden önce. Sakın yakma, sakın yakma.
Kızart da diyorum ama kızart da diyorum değil mi?
Bak yakma.
Ah, hiçbir kayınvalidemin yüzü gülmedi bu tadımlarda. Geçmiş olsun hepinize. Günün kritiğini yapıyoruz. Son noktada Gönülcüğümün kayınvalidesinde.